Bazı yerler vardır ki haritalarda görünse bile kimse oraya gitmez. Bugün Sessiz Yolcu ile dünyanın en gizemli terk edilmiş adalarına birlikte yolculuk edeceğiz. Japonya açıklarında karanlık suların içinden yükselen bir gölge var. Hashima Adası. Bir zamanlar binlerce madencinin yaşadığı bu yer, şimdi sadece yıkık duvarlardan ibaret. Dar tünellerde yankılanan adımlar, geçmişin izlerini taşıyor. Şimdi sıradaki durağımız, Brezilya açıklarında girilmesi yasak bir ada. Yerel halk ona Yılan Adası diyor. Her metrekarede onlarca zehirli yılan yaşıyor. Altın mızrak başlı engerekler, zehirleri dakikalar içinde öldürebilecek kadar güçlü. Bir diğer durağımız ise Venedik lagünlerinde saklı, lanetli bir ada, Poveglia. Yüzyıllar boyunca veba kurbanları burada karantinaya alındı. Sonrasında ise akıl hastanesi olarak kullanıldı. Terk edilmiş koridorlarda hala çığlıkların yankılandığı söylenir. Geçmişin hayaletleri burada hiç susmaz. Bir diğer gizemli durak ise Pasifik'in ortasında sessiz bir nokta, Nikumaroro. Amelia Earhart'ın kaybolduğu yer olarak bilinir. Adada uçak parçaları, bir kadın ayakkabısı ve eski bir pusula bulundu. Ama hala kesin bir iz yok. Kayıp pilotun hayaleti. Belki de hala bu adada dolanıyor. Şimdi son durağımıza gidiyoruz. Sevimli ama karanlık bir geçmişe sahip bir ada, Okunoshima. İlk bakışta yüzlerce tavşan arasında huzurlu bir cennet gibi görünüyor. Ama bu ada, İkinci Dünya Savaşı'nda kimyasal silah testlerine ev sahipliği yaptı. Tavşanlar bugün özgürce dolaşsa da, adanın toprağı hala geçmişin izlerini taşıyor. Bazı yerler sessizdir ama o sessizlik içinde yüzlerce hikaye saklıdır. Sessiz yolcu olarak biz bu kayıp hikayelerin izinden gitmeye devam edeceğiz. Eğer bu yolculuklara sen de ortak olmak istersen kanalımıza abone olmayı unutma.